Yıllar yılı susuz kaldım, yıllar yılı aç. Şükrederek kalktığım sofralarımda ya soğan ekmek olurdu yahut bulamaç. Hastalarım vardı ölüm döşeklerinde. Ne doktor yüzü gördüm ne ilaç. Nankör çıktı büyütüp okuttuğum meyve vermedi çok kere diktiğim ağaç. En gümrah ırmaklarım boşuna akıp gitti. 3-5 adım ötesinde toprağım vardı kıraç. Devlet denince hep vergi geldi aklıma, asker denince kırbaç. Yolsuz, okulsuz köylerim hala alın terine muhtaç. Ben Anadolu'yum, acılı mahzun, bende bitmez, tükenmez dertler kulaç kulaç diye Yavuz Bülent'in harikulade bir şiiri vardı. Anadolu'nun fakirliğine hamledilmiş sohbetlerimizin, Anadolu böyle çileli bir, netameli bir yurttur. Bu Anadolu'nun maküs talihini zenginlikle buluşturacağız iddialarımızın hüzün menbaıydı bu şiir. Şimdi biz büyük bir devlet olma idealini uykusuz geceleriyle birleştirmeyi, uykusuz gecelerimizi Allah'ın rızasına muvafık bir hayat sürmeyi, dünyada yaptıklarımızı mezarda bulmayı, mezarda bulduğumuzu ahirette ummayı birleştirmiş bir mesuliyetin altında devlet millet hizmetine koşarak geldik.